Graduasyon bob saç kesimi, zarif hatlarıyla her yüz tipine uyum sağlayan modern bir tasarımdır. Öne uzayan formu sayesinde yüz hatlarını dengeleyerek daha feminen, daha sofistike bir görünüm kazandırır. Bu özel kesimde arka bölüm kısa ve kademeli şekilde hazırlanırken ön kısımlar çene hattına doğru uzatılır. Böylece saçın doğal hacmi öne taşınır ve daha net, keskin bir stil ortaya çıkar. Katlı bob kesim tekniğiyle saç uçlarına hareket kazandırıyor, sert çizgileri yumuşatıyor. Aynı zamanda saçın kolay şekil almasını sağlıyoruz. Saç yapınıza ve yüz şeklinize göre kişiye özel mezura hassasiyetinde uygulama yaparak günlük kullanımda hem pratik hem de şık bir model tasarlıyoruz. Eğer siz de güçlü bir stil, modern ve dikkat çekici bir görünüm arıyorsanız öne uzayan graduasyon bob saç kesimi tam size göre. Serkan Karayılan Kuaför'de yüz hatlarınıza en uygun bob kesimini birlikte tasarlayalım.